Belgede sahtecilik, dolandırıcıların çok sık başvurduğu yöntemlerden biri, en çok da imzalarda çıkıyor karşımıza. Ee, bu nedenle neyin altına imza atarsak atalım çok fazla dikkatli olmamız gerekiyor bu konuda ama neyi imzaladığımız kadar o imzayı nasıl attığımız da önemli. Ne önemli? Neden? Ee, doğru imza için neye dikkat etmemiz lazım? Bunu da düşünmemiz lazım. Başımıza oldu ki böyle bir şey geldiyse ne yapacağız? Ya da böyle bir durumda ne yapılıyor? Bu sahtecilik nasıl ortaya çıkıyor? Betül Bilsel araştırdı. Lütfen dikkatle izleyin.
Nelere dikkat edersiniz imza?
Metne, miktara, isim soyadı ona bakarım.
Ne gibi çekinceleriniz olur?
O kadar belirgin bir şekilde dolandırıcılık işlemleri var ki.
İmzaya baktığınız zaman üstüne yazılan şeyin kabul anlamına geldiğinden dolayı çok önemli.
İşte bu yüzden adımız, soyadımız, kimlik numaramız ve imzamız elimizdeki en önemli kişisel verilerimiz.
İmzanızı seçerken neye dikkat ettiniz? Var mıydı bir standart?
Soyada göre daha çok yapıyorum ki hani soyadımı e, taklit etmek daha zor çünkü.
İmza önemli, imzayı attığınız yer de çok önemli. İmzanızın taklit edilmemesi için imzanızı attığınız teknik de oldukça önemli. Peki imzayı atarken nelere dikkat edeceğiz? Ben bir imza atacağım. Alper Bey bizim için bir değerlendirecek imzayı. Şimdi Alper Bey, ben şöyle bir imza atıyorum. Attığım yere de dikkat ediyorum ama iyi bir imza nasıl olmalı?
Bir B harfi görüyorum. İsminizin baş harfi olduğu belli. Aradaki e, hareketler de bence zaman içerisinde buklesel hareketlere dönüşmüş e, Betül'ü andırabilecek karakterler.
Çünkü soyadı kanununda yeri var. İmza atarken ön ve soyadın kullanılması gerekiyor.
İmza ve el yazısı kısmen bir biyometrik veri olduğunu da unutmamak lazım. Biz ne kadar el yazısına yönelirsek imzamızda o kadar kaliteli, o kadar güvenilir bir imzamız olur.
Taklidi zor, taklit edilmesi durumundaysa tespiti bir o kadar kolay imza için bunlar yeterli. Ama ne olursa olsun taklit edilen imzalar da Kriminal Daire Başkanlığı'nın dikkatinden kaçmıyor.
Adli durumlarda imzanın tespiti için iki yöntem kullanılıyor. Onlardan bir tanesi huzurda imza. Bunun için de kolluk kuvvetleri huzurunda ya da savcıların önünde imza atılıyor.
İkincisi ise samimi imzalar. Kişinin bilhassa olay tarihinden öncekini, yani itiraza konu belgenin düzenleniş tarihinden önceki tarihleri içerecek şekilde işte noter evrakları olabilir, maliye evrakları olabilir. Bunların da temin edilmesi halinde bize gönderilerek bu incelemeleri birebir karşılaştırma yapıyoruz. Gördüğünüz gibi parlayan bölümler ve parlamayan bölümler olarak iki ayrı bölüm söz konusu. Taklit imzalarda bir monotonluk, bir titreklik ve mikroskop altında yaptığımız incelemede bunları rahatlıkla görebiliyoruz. Flajine, yani kalemin kağıt üstünde bırakmış olduğu izden faydalanarak bir inceleme yapacağız şimdi.
Elimizdeki örnek senedin arkasını çevirdik.
Flajının daha farklı derinliğinin olduğunu görüyoruz.